Arkadaşlar kalemi kağıdı alın. Bayram alışverişi için Şok Market'e gidiyoruz. Çikolatalar, bayram çikolataları Şok Market'ten alınır. 19 Mart 2025 kataloğu geldi. Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın. Beraber bayram alışverişine çıkıyoruz arkadaşlar. Özellikle Şok Market'in ürünleri Carmen çikolatalara dikkat edin arkadaşlar. Fiyatları diğerlerine göre gayet uygun ve kaliteli arkadaşlar. Detaylı bir şekilde inceleyin. En önemlisi notlarınızı alın arkadaşlar. Üstün körü Şok Market'e gitmeyin. Nokta atışı arkadaşlar alışverişleri yapın. Çünkü ürünlerin fiyatları geçtiğimiz senelere göre arkadaşlar biraz pahalanmış. Detaylar kanalımızda, videomuzda görüşmek üzere.